Cafemarkt'ın eğlenceli dünyasına hoş geldiniz. Bugün sektörün gerçekten eğlenceli olan bölümündeyiz. Food in Life'ın düzenlediği, yani Gökmen Sözen'in düzenlediği Gastromasa'dayız. Görüldüğü gibi bütün dünyadaki tanınmış şefler burada. Birçok bilgi verecek. Sektörün sadece makine ve sıkıcı bölümünü değil, gerçekten bilgi içeren bölümünü burada göreceğiz. Sizleri de her sene mutlaka buraya bekliyoruz. Ciddi bilginin ve üniversitelerde bile alamayacağınız bilgileri belki burada alma şansınız çok çok yüksek. O yüzden her sene mutlaka Gastromasa'ya sizi bekliyoruz. Haydi başlayalım, gidiyoruz. İlk başta Robot standını ziyarete geldik. Bizim çok yoğun bir şekilde satışını yaptığımız ürünlerin bir kısmı burada. Tabii ki tanıtım olarak da zaten her restoranın veya kafenin olması gereken katı meyve presimiz burada ve diğer parçalayıcımız. Burada bütün ürünleri görebilirsiniz. Gerekirse test etme şansınız da bulunmakta. Bu tarz etkinliklerin en güzel tarafı her şeyi test etme şansınız var, deneme şansınız var. O yüzden mutlaka bu fuarlara sizleri bekliyoruz. Unox standının önündeyiz. Birçok yeni ürünleri burada. Onları tanıtıyorlar arkadaşlar. Biraz daha çekersen öne doğru gelecek gibi gözüküyor. Unox'un yeni ürünü, son zamanlarda lansmanı yapılan ürünlerden bir tanesi. Piyasada daha önce de bunu anlatmıştık. Hızlı pişirme yapan fırınlardan bir tanesi. Ama diğer fırınlarda, mesela diğer marka fırınlarda şöyle bir sıkıntı var. İçeride sadece bir tepsi alabiliyor. Ama bunda yaklaşık 4 tepsi koyabiliyorsunuz. Yine hızlı bir şekilde, yani mikrodalga mantığında ve konveksiyonel fırın mantığının birleşimiyle oluşan bir fırın. O yüzden hızlı pişirme yapan bir fırın olarak görünüyor. Sizin hayatınızı ciddi olarak kolaylaştıracak bir ürün. İnternet standının önündeyiz şu an. Bizim de birçok ürününü sattığımız %100 şef bölümünde şeflerin hayatının birçok noktasında yardımcı olan farklı ürünler ve Türkiye'de bulamayacağınız ürünleri burada bulabilirsiniz. Şu an Twinstone'un yanındayız. Çalışırken görmek açıkçası çok iyi bizim açımızdan.
Şöyle kapağı da açıyorum. İçinde iki tane taş bulunuyor. Özellikle çikolata yapımcılarının sürekli aradığı ve kullanmak istediği ürünlerden bir tanesi. Ürünün yağının çıkmasını sağlanması veya pürüzsüz olması ve birçok noktada eski usul diye tabir ettiğimiz çikolata yapımına destek veren modern bir ürün. Süresi biraz daha uzun oluyor ama sonuç gerçekten mükemmel oluyor. Standın diğer taraflarındayız. Açıkçası Interni'de sizin sunumlarınızı daha şık, daha güzel hale getirebilecek birçok seçenek var. Yemeklerim çok lezzetli ama sunumlarım eksik diyorsanız, farklı sunumlar arıyorsanız veya çok kaliteli bir görsele sahip olsun istiyorsanız internette çok seçenek var. Gerek bardak konusunda, tabak konusunda veya diğer sunumlar, sunum tabakları her şey mevcut. Farklı çay, içecek sunumları var veya tabak sunumları var. Siz sadece düşünün, biz gerçekleştirelim. Bizim çok sevdiğimiz bir arkadaşın yanındayız. Big Green Egg. Özellikle steak yapmayı seviyorsanız bahçenizde, evinizde, restoranınızda farklı bir ızgara biçimi denemek istiyorsanız Big Green Egg sizin için en ideal ürünlerden bir tanesi. Kapak kapandıktan sonra içerisinde bir basınç oluşması ve etin lezzetini, suyunu içerisinde barındırması ve hızlı pişirmeyi de sağlaması çok büyük bir avantaj. Ürünün çeşitli aparatları da var. Bu konuda bizlerden bilgi alabilirsiniz. En azından size ürününüzün lezzetini arttıracak birçok bilgi verebiliriz. Benim çok sevdiğim ürünlerden bir tanesi tütsüleme aleti. Mutlaka kendime de bir tane alacağım. Çünkü tütsülemeyi gerçekten evde de yapmak istiyorum. Tabii bu farklı bir ürün. Özellikle alkol tütsülemede, fanusuyla beraber alındığında birçok şey tütsülemede çok kullanışlı, çok kompakt. Bence evde de rahatlıkla kullanabileceğiniz bir ürün. Şuraya istediğiniz talaşı koyduktan sonra bastığınızda o talaş yanarak bu boru sayesinde üflüyor ve tütsüleme sağlanabiliyor. Çok basit ve uygun fiyatlı bir ürün. Kesinlikle alıp denemeniz lazım.
Bu yıl 6. kez düzenlenmekte olan Uluslararası Gastromasa Gastronomi Konferansı'nda dünya ünlü şefleri, ülkemizin çok kıymetli yeteneklerini
Her zaman gibi söylediğim, bizim de bayiliğini yaptığımız, daha doğrusu ana bayisi olduğumuz Öztiryakiler standındayız. Yine kahve makinelerinin önündeyiz. Görüldüğü gibi Faema gerçekten çok şık. Hani bunu anlatmakla bitiremeyeceğimiz bir makina. Yani gerek kollarıyla, gerek yapısıyla, gerek basınç, ısı, bütün ayarlarıyla gerçekten mükemmel bir makina. Aşağıdaki arkadaşı da size anlatmak istiyorum. Çünkü bizim geçen ay yaklaşık 20'ye yakın sattığımız makinalardan bir tanesi. Çok başarılı bir makina. Simonelli Appia 2. Gerek joystick kollarıyla, gerek tall cup özelliğiyle ve güçlü yapısıyla mükemmel bir makina. Herkese önerdiğimiz bir makina. En azından bekleme gibi bir derdiniz yok. Hemen size bir gün içerisinde, iki gün içerisinde teslim edebiliyoruz bu makinayı. Şimdi bir de bunun yanında Öztiryaki'nin getirdiği diğer ürünler de var. Daha önceki zamanlarda da anlatmıştık. Sadece bir markaya bağlı kalmayın. Mutlaka bu markalardan da deneme yapın. Çok güzel, başarılı. Hatta diğer videolarda da bunların tanıtımını yapmıştık. 4 tepsili fırın. Şu an Öztiryakilerin ürettiği güzel ürünlerden bir tanesiniz. Katı yakıt fırını diye geçiyor. Ama eğer bir steakhouse'unuz veya etle ilgili bir işiniz varsa, farklılık katmak istiyorsanız veya hız katmak istiyorsanız bu ürünü mutlaka denemeniz gerekmektedir. Yurt dışında buna benzer ürünler mevcut. Çok miktarlar veya fazla ödemeler yaparak bütçenizi zorlamak yerine Öztiryaki'nin zaten bilinen kalitesini alarak yola devam edebilirsiniz. Sonuçta sonuç aynı olacaktır. Abi çok seviyorum ben bunu. Diyete başladım, içemiyorum. Çok kötü durumdayım. Samixir standındayız. Bizim hep söyleyip ve gururla söylediğimiz, çok sevdiğimiz standındayız. Türkiye'nin göz bebeği Samixir standındayız. Burada olmayı çok seviyoruz çünkü ürünler çok güzel, içecekler harika. Özellikle baklavalı içecek, soğuk içecek çok güzel. Ben diyette olduğum için <laughs> içemiyorum. Ağlamak istiyorum şu an. Halen Avrupa kalitesinde alabileceğiniz en güzel ürün. Bunu burada abartmak için veya işte satmak için söylemiyoruz. Gerçekten bizim çok çok inandığımız markalardan bir tanesi. Avrupa'da veya gördüğünüz yani ürünleri almak yerine Samixir'le yola çok rahat devam edebilirsiniz. Gerek yedek parça sıkıntınız hiç olmayacak, servis sıkıntınız hiç olmayacak ve ürününüz gerçekten Avrupa kalitesinde bir ürün olacağından dolayı hem daha az ödeyerek güzel bir standart yakalamış olacaksınız. Özellikle mutlaka bunu da deneyin. Gastromasa'ya bu sefer kaçırdığınız ama seneye mutlaka gelin derim.
Her aşçının mutlaka buraya gelip ürünleri denemesi lazım. Çünkü farklı mutfakların farklı lezzetleri veya sosları bulunmakta. Görüldüğü gibi etrafta bakarsanız farklı sosları deneme şansınız da var. En azından işinizi geliştirme adına bu sosları deneyerek farklı lezzetler oluşturabilirsiniz. İstanbul görüntüsü altında kapanışı yapıyoruz. Evet, bugünlük bu kadar. Önümüzdeki hafta Sira Fuarı'nda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.